Herkese merhaba. Sarma kadayıf yapalım mı? Önce şerbetimizi hazırlayalım. 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı suyu tenceremize alıp kaynatıyoruz. 13 dakika kaynayan şerbetimize yarım limon sıkıp altını kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz şerbetimizi. 150 gram tereyağı veya margarinimizi eritiyoruz. 250 gram tel kadayıf ve 1 çorba kasesi iri çekilmiş cevizimizi de hazırlıyoruz. Eriyen katı yağımızın üzerine 1 kahve fincanı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Dikdörtgen borcamımızın zeminine sıvı yağımızı sürüyoruz. Bir tane hazır baklavalık yufkamızı tezgahımıza seriyoruz. Bir avuç kadar tel kadayıfını bu şekilde baklavalık yufkamızın üzerine yerleştiriyoruz. Bir yemek kaşığı dolusu ceviz serpiyoruz. Bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi ekliyoruz. Yağımızı fırça yardımıyla üzerine gezdiriyoruz. Çok fazla yağ dökmemize gerek yok bu esnada. İnce bir oklava yardımıyla sarıyoruz. Borcamımıza bu şekilde yerleştiriyoruz. 11 tane baklavalık yufkamızı sarıp borcamımıza yerleştiriyoruz. Kalan yağı yufkamızın üzerine sürüyoruz. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında kızarana dek pişiriyoruz. Tatlımız piştikten sonra bir yarım saat dinlendiriyoruz. Yarım saat sonra soğuk şerbetimizin hepsini tatlımızın üzerine döküyoruz. Tatlımız soğuyana dek bekliyoruz. Soğuduktan sonra dilimleyerek servis yapıyoruz. Çıtır çıtır, çok lezzetli, çok pratik bir tatlıdır bu. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.